Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte Dr. Oetker kekburger yapacağız. Çok hızlı, çok pratik şekilde yapılıyor kekburger. Biz bunu bugün yapacağız Fırat'la birlikte.
Başaracağımıza da inanıyorum ben.
Hatta tam şurada bir link var. Dr. Oetker Türkiye bunu yayınlamış zaten.
Evet.
Biz o videoyu izleyerek yapacağız. Hiçbir hata olmayacak zaten bu şekilde. Zaten çok kolay bu arada çünkü malzemeler içinde var.
Abi aşırı pratik.
İçinden zaten krema karışımı, un karışımı, bir de pişirme kağıdı çıkıyor. Bunun dışında sadece tek gereken şeyler.
Margarin, yumurta, süt. Bunlar da zaten her evde var.
Evet, zaten her evde var zaten. Pişirme süresi 10 dakika. Çok hızlı. Bir de kreması var. Kreması da böyle instant deniyormuş buna. 3 dakikada zırt diye oluyor.
Total süre zaten 10 dakikada hazırlanmış oluyor.
Aynen öyle. Biz bunu fırında yapacağız. Fırınımız bir davul fırın var. Şu an aşağıda ısınmakla meşgul kendisi.
Evet.
Bu arada başlamadan söyleyelim. Kekburger neydi Fırat?
Kakaolu minik kekler arasına bol sütlü krema.
Sütlü krema. Evet. O zaman başlıyoruz.
Aynen zaten 8-10 tane çıkıyor.
Bir de mikser gerekiyor. Aynen öyle. Mikser gerekiyor bir de bize. Şöyle mikserimiz de var.
Mikserimiz.
Evet, başlayalım mı?
Buyur kardeşim.
Yumurta. Bir yumurta. Fırat Bey.
Hop.
Evet, 60 mililitre yani 6 yemek kaşığı süt.
Ver kardeşim.
Buyursunlar efendim. Teker teker sayacağım. 1,
Tabii ki 1, 2,
2, 3, 4.
4, 5.
Biraz azar koyuyorsun. Ya koy.
Yok ben şeyleri de katıyorum.
Tamam tamam diyorum.
Kaçaklar oluyor aşağıda.
Dalga geç. Evet, bu arada videoyu da izleyelim. O da aynı şeyi yapıyor zaten.
6. Margarinimizi ver.
Koyuyor. Evet, o da margarini de koy.
Kardeşim.
Ben bu arada izliyorum. Evet, zaten bizim de burada aynı şekilde pişirme kağıdımız var. Evet Fırat, koydun değil mi? Şimdi abi bunları 2 dakika boyunca önce yavaş sonra hızlı da mix ediyoruz.
Evet. Şöyle. Yavaşça.
Tutayım bir dakika. Ha?
Hiç gerek yok kardeşim.
Evet, şimdi Fırat üzerine Dr. Oetker içinden çıkan un karışımını koyacağız.
Aynen.
Fırat'cığım şöyle sana vereyim mi?
Bak.
Abi dök. Sonra up. Şöyle. Heh, koy iyice abi.
Yalnız şu an bile mis gibi koktu ha. Ağzım suyu akacak benim.
Evet, bayağı güzel kokuyor. Ve daha sonrasında 1 dakika boyunca devam ediyorsun bunu mixlemeye. Oldu mu?
Evet.
Şimdi Fırat ne yapacağız biliyor musun? Bir yemek kaşığını alacağız. Yarım yemek kaşığını böyle üzerine böyle pıt pıt yaparak yaklaşık 16-20 adet buradan çıkartacağız Fırat'cığım. Yaparsın. Ha, bak bak şöyle bak Fırat. Gördün değil mi?
Aldım kardeşim.
Ha?
Tamam. Yarım.
Yarım. Yarım mı Fırat'cığım?
Evet.
Tamam. Müthiş. Bir de bunu hani buradan başlayıp buraya gidersek daha hani.
<laughs>
Ya o işi ben mi yapsam? Ha?
Bak yarım.
Yarım. Müthiş.
Evet Fırat'cığım, bunu bu şekilde bitirdik. Zaten bizim ısıttığımız fırınımız vardı. 190 derece.
Koyuyorum hemen o zaman.
Evet, şimdi onları hatta bakalım o da aynı şeyi yapıyor diye. Evet, onlar da bizden kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 4, 4 kere 4, 16 tane.
8 tane.
16-20 adet çıkıyor. Böyle 2, 8 ile 10 adet arası çıkıyor zaten.
Evet.
Biz bol bol koyduk bu arada bazılarını. Şimdi fırına koyacağız ve 10 dakika bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Fırına koyalım o zaman.
Tatam.
Abi gayet iyi olmuş.
Ellerimize sağlık.
Hatta birazdan bunları böyle ikiye böleceğiz. Böyle hamburger olacaklar. Böyle birbirine eşleyeceğiz. Fakat öncesinde soğumayı bırakalım. Ondan sonra bir krema yapalım.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Evet, devam ediyorum. Ne yapmış? 200 mililitre süt, soğuk sütü. Şöyle direkt 200 mililitre biz bunu ölçtük zaten.
Koymuş üstüne. Evet.
Koyuyorum ve yine içinden çıkan, paketin içinden çıkan buradaki evet krema karışımını koyuyor.
Krema.
Ve 3 dakika boyunca da mixliyoruz.
Aynen.
Yine mix senden sorulur Fırat Beyciğim. Evet Fırat'cığım, 3 dakika boyunca mixledik.
Aynen öyle.
Bu arada hiç beklemeden onları arasına koyacağız. O yüzden hemen getirdik. Zaten arkadaşlarımız da tam kıvamındalar. Hazır mıyız?
Hazırım kardeşim.
Fırat, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak bir sen de izle abi. Bak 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 ne yapıyor, bak bak. Bak deminki gibi yarım kaşık alıyor. Diğer kaşığın yardımıyla üzerine koyuyor. Sonra tak tak hamburger.
Tak tak.
Bir tabağımız daha var bu arada.
Aynen.
İstiyorsan iş bölümü yapalım. Önce bunları bir çıkartalım. Bir dizelim bir güzel. Şöyle. Hepsini mi dizmiş? Ha, yarısını diziyor tabii ki. Yarısını diziyor. Koy. 1. Koy. 2. Dur kaç? 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
5. Ortaya da bir tane de şey var.
Güzel. Süper. Şimdi bir tabakta sığdık o zaman.
Evet evet.
Bir kaşıkla koyuyoruz. Yarım kaşık, yarım kaşık Fırat. Diğer kaşığın yardımıyla fışt yapıyorsun.
Tamamdır.
İstiyorsan ilkini ben güzel yapmıştım. Bunda ha?
Al kardeşim al.
Ha?
Al hadi.
Yapayım mı? Ya ince işte ben de be. Ha?
Ama başarılısın bu konuda. Bir şey söyleyeyim mi?
Estağfurullah ya, daha ilk defa yapacağım.
İnce iş.
Ha?
Harbiden başarılısın kardeşim.
Hatta tam böyle ince iş yapayım mı? Şöyle. Ha?
Okey.
Artizan bir şey olsun ya şöyle. Fırat Bey. Yalnız bu krema o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle bir kaldırsana abi. Ah dur. Deminki biraz az koydum gibi geldi. O yüzden bunu daha çok koyacağım. Çünkü müthiş. Evet. O biraz nazar oldu ya.
Evet, artık burgere tam artık kapatıyoruz. Buyursunlar.
Geliyorum Melih Beyciğim.
Gelsin. Müthiş bir takım çalışması yaptık Fırat. Her zamanki gibi. Görseller mükemmel. Dur, bunu biraz daha büyüğe saklayacağım abi bak. Şöyle.
Ha, doğru.
Ha?
Hatta onu ben alayım. Şöyle koyayım.
Al. Evet. 3 tane kaldı Fırat. Yine burası bence zorlamayalım buraya abi. Geri kalanı oraya koyalım.
Evet.
Buyursunlar. Ve sonuncuyu da şöyle koyuyorum. Mükemmel gözüküyorlar.
Bunları
Evet, bunları 15 dakika boyunca buzdolabında,
15 dakika değil mi? Evet. 15 dakika boyunca buzdolabına koyalım. Sonra da yiyelim.
ondan sonra gelip afiyetle yiyelim. Evet, artık kek burgerlerimiz hazır. Çok güzel gözüküyorlar ve artık kendini tutma artık ya.
Kendimi zor tutuyorum.
Tutma, tutma artık yiyelim.
Tutmayın mı?
Ha, çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten bunu biz yaptık ya. Sen ben yaptık bunu ya.
Vallahi ya.
Hı. Konuşmayalım hiç. Hı?
Benimle muhatap olma. Şu an.
Hı. Nasıl?
Abi 10 numara. Şu an 15 dakika içerisinde pratik, kolay ve çok lezzetli oldu ya. Ellerimize sağlık kardeşim.
Evet. Arkadaşlar biz gerçekten çok beğendik. Ben değil mi? Çok beğendik yani. Ben inanamıyorum ya. Bu kadar pratik, bu kadar eğlenceli şekilde yaptık bunu. Bu arada şu ekranda görüyorsunuz. Biz zaten bizim izlediğimiz videoyu şu an tıklayarak siz de görebilirsiniz.
Evet.
Çok pratik şekilde siz de bunu yapabilirsiniz. Valla bence yapın. Ben çok tavsiye ediyorum.
Deneyin.
Ve sabırsızlıkla bekliyorum ki bunu ofisteki diğerlerine artık tattıracağız diye.
<laughs> Tattıracağız.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Mükemmelmiş.